Sergen Yalçın çok doğru konuştu. Beşiktaş'a en az 3 transfer dönemi lazım ama ben de derim ki niye bu ben 3 transfer dönemini Feyenoord'u şampiyon yapan Bronckhorst'a, United'ı çalıştıran Solskjaer'e vermedim de pro lisansta ders veren Solskjaer'e vermedim de bu 3 transfer dönemini sana niye vereyim?
Solskjaer bu açıklamayı yaptığında da eleştiriyordu Sergen Hoca.
Ne? Solskjaer de bu açıklamayı yaptığında hocam burası Beşiktaş diyordun. Kimseye o şansı vermezler diyordun. Hadi bir dönem, hadi iki dönem, hadi üç. Kendi ayağına sıktı diye bir tabir vardır ya. Bak size söylüyorum. Bugün itibariyle insan olarak kendisini çok seviyorum ama Sergen Yalçın'ın teknik adamlığı bitmiştir. Sergen Yalçın artık büyük bir televizyon yıldızıdır. Sen Türk futbol tarihinin değil, dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en yetenekli, en yetenekli Messi, Maradona ve sen. İddia ediyorum. Ama Messi ile Maradona bunu sahaya yansıttı, sen yansıtamadın. Ama bundan dolayı antrenörlüğüne vurmuyorum senin. Sen rahatı seçtin hocam. Sen sevimlisin. Bizim gibi öküz değilsin. Yani insanlar bir şey konuştuğun zaman gülüyor. Bir espri yaptığın zaman gülüyorlar. İnsanların hoşuna gidiyor. Sallamayı güzel beceriyorsun. Salladığın zaman da biraz da böyle tatlı dilli olduğun için. Ya sen Aykut Kocaman'a 2 tane bisiklet versen birini kaybeder demiştin, hatırlıyor musun? Şimdi sen hayatında başarısı olmayan antrenörler beni eleştiriyor diyorsun. Mendakka mendukka. <laughs> Yani bir yerde, bir yerde bu sana da dönecek hocam. Sen Rafa'yı yerin dibine soktun, şimdi hocalığını yapıyorsun. Orkun'u yerin dibine soktun, şimdi hocalığını yapıyorsun. Abraham'ı yerin dibine soktun, şimdi hocalığını yapıyorsun. Bunlar cin gibiler abi. Her yerde adamları var. Bizim zamanımızdaki gibi bir tane iki tane gazete muhabir yok ki. Sabah akşam konuşuyorlar. Bak bu sana bunu demişti. Bak sana bunu demişti. Senin Rafa yer hocam. Zaten senin antrenörlüğün geçen hafta Kasımpaşa maçında taraftara özür dilemeye gittiğinde taraftar antrenör özür dilemeye gider mi la? Antrenör taraftar özür dilemeye gider mi ya? Ne özür abi? Yüz kızartıcı suçmuş diyorsun abi ya. Kusura bakmasın Beşiktaş taraftarı ya. Bu da yeni moda çıktı ya. Neyin hesabını soruyorsunuz abi? Beğenmiyorsanız gönderirsiniz. O zaman Şiraze'yi kaybediyorsun.